Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup like etmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün size söz verdiğim gibi P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Vektör Reis aldık. Şu minnoş üstü giyek. Hemen arkadaşlar sizlerle bir el atalım. Ne dersiniz buna? Ben evet derim. Evet. İlk önce arkadaşlar birazcık bir şeylere bakalım. Neyse ben sonra video dışı bakarım arkadaşlar. Başlayalım. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi portalımızı attık. Portal demişken portal ne? <laughs> Şaka yapıyorum. Hadi inelim. De nasıl ineceğiz? Hadi abim aşağı atsanıza ya bizi. Hadi aşağı atın. Ben aşağı portal atıp geliyorum arkadaşlar. Portalımızı attık arkadaşlar. Hemen loot yapmaya başlayalım. Ablesi yok, biz sevmeyiz abim. Hemen bunları arkadaşlar sömürelim. Abi buralarda adam olabilir. Metal atladım arkadaşlar. Metal mı Michael mı ne? İşte. Haydi bakalım. Biz loot yapmamıza gerek yok. Biz gidiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Ben loot yapmadan gidiyorum. Loot yapmadan gideceğim. Arabayı kendimden geçireceğim. Niye bu yana gidiyor? Bari şu arabayı alalım. Hiç kimse yoktur kesin burada. Çünkü havada falan görmedim hiç kimseyi. Hadi. Özel harekat gibi gidelim arkadaşlar. Haydi bismillah. Çektik her zamanki gibi. Uy uy uy. Motora binelim. Yakında arkadaşlar Nimo T V çekebilirim. Nimo T V'ye gelin. Araba sürmeyi bilmiyorum. Dırt diye ses çıkartıyor arabayı sürmeye başladığımızda. Aman. <laughs> Haydi bismillah, bismillah, bismillah. Ay. Bunun araba sürünmüyor ki arkadaşlar ya. Bu Free Fire gibi pratik. Uy, madeni bulduk. Abi maden kolaymış ya yeri ya. Abi niye çarptığımızda canımız gidiyor? Arkadaşlar Free Fire daha iyiymiş. Sevmeyin bu oyunu. Sevmeyin. Silahımı çektiğim ses falan geldi. Selamun aleyküm, ben geldim birader. Arkadaşlar buraya bize loot bırakmışlar. Allah razı olsun. doksan dördü alsak mı da? A S M'ymiş.
Bunda malzeme de mi kullanıyor ya? Böyle oyun mu olur arkadaşım? Ve C C'mizi atıyoruz ve bunu alıyoruz. Her zaman. Oy oy buzumuzu bulduk. Free Fire'dan çaldı arkadaşlar bu buzu. Pislik. Arada çekeyim diyenler yorumlara yazsın. Üstüne çıkak öyle alak. Bunun da üstüne çıkak buraya atladım. Yanlış yere atladım.
Get in the car.
Lan. Buradan bunu da alak, bunu da alak. Tamam. Başka yerler var mı lan burada? Çok güzel lootlar buldum. Loot. Hadi abim bize bir yerler daha versene ya. Allah. Buradan çıkıyoruz ve tekrar bir sömürme odasına geliyoruz. Buradaki eşyalar nerede lan? Burada eşya yok. Neredeyse. Vermiş lan. Gözlerim kör olmuş. Arkadaşlar. Yanıyoruz yanıyoruz. Kayboldum. Oradan nasıl çıkacağız? Videoyu bir izleyin arkadaşlar. Oradan kanalıma abone olup like atın. Bildirim zilini açın. Bildirim zilini açarsanız videoyu attığım anda haberdar olursunuz. Haydi. Abicim bizi buradan çıkartsana diye. Vallahi ya bıktık bıktık. Bak ben de aldım. Neyse istiyorum abi tamam lan. Bu kim hayırdır? Vektör Reis. Birleş. Adam noob çıktı. Bir de bura gözlüğü takmış. Lan senden buramalar oğlum. Ama bir adamı daha vuramıyorum bile. Polis kalkanıymış adı. Oğlum onun adı buz buz. Bir şey bilmiyor arkadaşlar bunlar yeminle. Noob P U B G noob. İngilizce konuşun arkadaşlar video dışı. Nasıl bir şey? Free Fire'ın İngilizcesi. İnternetten araştırmak yok ha. Bunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Ambele amını al, fırlat tuşuna bastığınızda ambele adamın kafasına fırlatıyorsunuz. Nasıl bir şey ben de anlamadım. Arkadaş adamın kafasına yazık değil mi? Kafayı bir milyon edip istiyorum. P U B G. Gidek.
Tanıştım değil mi arkadaşlar? Ses geliyor. Abi ben buradan nasıl çıkacağım? Delirttiler lan bana. Haydi git lan. Ne lan? Silah sesi miydi? Vallahi bende pompalı var. Ona göre kimse bana bulaşmasın ha. Çakarız değil mi arkadaşlar? Siz de benim arkamdasınız. Ne oluyor? Hayır. Al sana. Kafanı kırarım. Uy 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 uy. Arkadaşlar videonun yarısını neredeyse yani, hatta tamamını burada verdik. Böyle şey mi olur lan? Böyle saçma yer mi olur? Bu videoyu o zaman uzun yapalım. Ne dersiniz arkadaşlar? Bence olur. Çünkü abi oraya girmekten bir şey olmadı. Bizim araba nerede ya? Deli arabamız. İkileş aldık tamam ama bak gibi şey oldu. Neyse bulaşmayalım arkadaşlar biz bunlara. İkileş yine ikileştir. Oyuna başlayana bu arada bir hafta falan oluyor arkadaşlar. Ben o yüzden çok fazla bir şeyim yok. Başka zaman belki yapabiliriz. Tekrar P U B G videosu gelsin mi arkadaşlar? Yakıtımız bitecekmiş. Vallahi yakıtımızı doldurak. Abi ölsek iyi. Ölelim mi arkadaşlar? Haydi bismillah, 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 bismillah. Bıt. Ne? Hayırdır oğlum? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ayıp lan. Drift atıyor lan bu. Hayırdır oğlum sen? Böyle arkadaşlar dümdüz basıyoruz.
Dersler nasıl bu arada arkadaşlar? İyi mi? Abi bir yere şu an hızla bassak var ya. Biz bittik. Arkadaşlar ölelim mi? O gibi. Net kötü. Ya ben böyle matematik mot, e, motosiklet sevmiyorum. Konuşamadım ilk saattir. Bu video on beş dakika olsun arkadaşlar. Ya da on iki dakikada bitirelim. Evet. Hadi. Leş bulursak iyi gibi gibisinden olur. Ölmezsek leşe de. Buraya gelelim. Burada adam olabilir arkadaşlar. Haydi. Olamaz. Çarpacaktık. Bu ses ne lan? Öldürelim. Oy adam adam. Üç leş. Hemen gidelim. Güzel killdir. Hadi lan. Son iki dakikamız kaldı. Videoyu bitireceğim. İki dakika sonra videoyu bitiririm arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Eğer videomu uzun olmasını istiyorsanız birkaç like atın arkadaşlar. Hadi siz o işler bilirsiniz de. Biz bunu kaç dakika uğraşıyoruz. Kaç dakikada, kaç saat YouTube'a yolluyoruz. Sizin beğenmeniz birkaç saniye yani. Şaka yaptım, şaka şaka. Arkadaşlar koşun. Abi alan geldi, alan alan. Hay senin gibi alan. Alan pislik gibi can götürmüyor. Ha. Bu ne şarkı lan? Arkadaşlar beni dinlemeyin, şarkıyı dinleyin. Saçma. Hatta beni dinleyin, şarkıyı dinlemeyin. Gitsene. Hoş senin. Dayanamam oğlum. Şu kiti bas. Hah. Dur dur lan. Ha. Hoppa. Ne varıyorsunuz birbirinize?
Ucuz kurtulduk arkadaşlar. Canı fulle ya. İki, tamam bunu da çek. Hadi arkadaşlar sizin için bir dakika daha yapayım. Abi az kalan alanı ölüyorduk ya. Bir yer alanda mı ölelim arkadaşlar sizin için? Vallahi ölsek ama loot var. İptal et lan. İptal. Elim çarptı diyor. Gidek. Şu tarafa gidek. Burada çatışma oluyordu. Biz biraz videoyu daha uzatacakmışız gibime geldi de. Abi ben hiç hayatımda üç leşte bırakmamıştım oyunu. Hadi bakalım. Hayırlısı olsun demek. Haydi zıpladık. Bir zıplar. Çekirge bir zıplar, iki zıplar. Üçüncü de ne olur arkadaşlar? Yorumlara yazın. Hayırdır oğlum. Camı kırdım. Ellerim kanar. Agus ne oluyor ya? Ellerimiz kırıldı. Haydi arkadaşlar. Bunu başarabiliriz. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Haydi bunu başarın. Kanalıma abone olun. Sizin için ne yapayım? Söyleyin. Hangi oyun oynayalım? Payback iki tekrar oynayalım mı? Free Fire her zaman çekiyoruz. Onu söylemiyoruz. Başka oyunlarda oynayalım size. Tamam arkadaşlar. Ee, son bir dakikada çekelim videoyu. Alana gidip gelelim. Bir dakika zaten alanın orada falan oluruz. Gidene kadar eşyalarımızı atak. Yok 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 yok. Lan buzlarımı attım ben. Bari şunları. Neyse. Suyun içinde boğulabiliyor mu arkadaşlar söyleyin. Birkaç video sonra tekrar belki şey yaparız. P U B G çekeriz. İstemezseniz çekmeyiz arkadaşlar. Size bağlı. Lan zaten. Tamam. Arkadaşlar gidek gidek. Hadi de. Ben arayın arkadaşlar. Yetişmem lazım. Kit basmayacağım. Ama alanı geçeceğim.
Ulan bu alan hızlandı. Lan beni bekle. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi. Bunu siz biliyorsunuz. Ha. Kafamız yarılmış gibi yere çakıldık. Evet. kırk bir artı aldık. Hemen kanala abone olmayı biliyorsunuz. Görüşürüz.